Evet değerli dostlar, şu görmüş olduğunuz çaydanlık ve çay bardağı Çin'den. İnternet üzerinde gördüm. Çinliler bunu otel olarak kullanıyorlar. Çok büyük bir bardak diyelim, bir çaydanlık. Her şekilde turizmden faydalanmak istiyorlar. Dünyada ilk defa çayı bulan Çinliler. Çay Çin'den dünyaya yayıldı. Tabii Çinliler bunu yapar da Rizeliler yapmaz mı? Rizeliler de yaptılar. Bu görmüş olduğunuz çay bardağının Rize'deki kulesinin iskeleti. Onlar da Rize merkezde çok güzel bir çay bardağı ve tesislerini yaptılar. Bu görmüş olduğunuz o çay bardağı. Aynı şekilde oradaki havaalanında şekli buna benziyor. Evet, bir çay bardağı, ince belli çay bardağı. Burayı gezmenizi tavsiye ederim. Son bitmiş hali çok güzel bir şekilde. Yaz mevsiminde, özellikle yaz ve kış mevsimlerinde gezebileceğiniz Rize'de turistik bir yer. Evet, son hali bir şekilde burada insanlar gelip çay içiyorlar, yemek yiyorlar, fotoğraf çektiriyorlar. Ailece gezecekleri güzel bir mekan. Kısacası Çinliler yapar da Rizeliler yapmaz mı diyoruz.